Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Arkadaşlar biliyorsunuz Setora bizim şeyimizdi, hayalimizdi. İlk defa bir şey yapıyoruz. Amatör ligde, artık amatör lig demiyorum. Profesyonel gibi düşünüyorum artık kendimizi.
Böylesine anlamlı bir günde 10-10'da, 10. ayın 10'unda EdroStore'un açmanın mutluluğunu yaşıyorum. Edremit'te bir ilkleri başarmanın mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyorum. Evet, geçen yıl son maçta bir talihsizlik diyelim. Vardır bunda da bir hayır diyelim. Üçüncü ligde direkten döndük. Ama biz üçüncü lige çıkmış gibi kabul ediyorum. Birçok üçüncü lig takımının, profesyonel takımın başaramadığını ilk öncelikle taraftarımızla, yönetimimizle ve destekçilerimizle birlikte hepinizin gördüğü gibi profesyonel edasında bir yol haritası belirlemiş durumdayız kendimize. Stadımızla, sahamızla, tribünümüzle dört dörtlük bir şekilde, profesyonel bir şekilde Edremit sporumuz yol alıyor diye görüyorum ve bunun mutluluğunu yaşıyorum sizlerle birlikte.
Arkadaşlar ayağa kalkacağım yok. Sen rahat olsun.
Böylesine anlamlı bir günde 10-10'da, 10. ayın 10'unda EdroStore'un açmanın mutluluğunu yaşıyorum. Edremit'te bir ilkleri başarmanın mutluluğunu sizlerle birlikte yaşıyorum. Evet, geçen yıl son maçta bir talihsizlik diyelim, vardır bunda da bir hayır diyelim. 3. ligde direkten döndük. Ama biz 3. lige çıkmış gibi kabul ediyorum. Birçok 3. lig takımının, profesyonel takımın başaramadığını ilk öncelikle taraftarımızla, yönetimimizle ve destekçilerimizle birlikte hepinizin gördüğü gibi profesyonel edasında bir yol haritası belirlemiş durumdayız kendimize. Stadımızla, sahamızla, tribünümüzle dört dörtlük bir şekilde, profesyonel bir şekilde Edremit sporumuz yol alıyor diye görüyorum ve bunun mutluluğunu yaşıyorum sizlerle birlikte. İnşallah pazar günü oynayacağımız maçla, ilk maçımızla da birlikte bugünkü yapmış olduğumuz açılışların zincirlerinin de devam edeceğine inanıyorum. Az önce kulüp başkanımızın da bahsettiği gibi bu devam edecek. Gerek Edremit Meydan'da, gerek statta, internet satışlarımız devam edecek.
İnternet satışı.
Tabii ki ne kadar çok taraftarımızı bu satışlarla birlikte kulübümüzün desteğine çekersek o kadar daha gönülden, zaten gönülden çok ciddi destek var. Ama bu yolda daha da gönülden bir destek olma arzusu içerisinde olacak kanaatindeyiz. Hem ekonomik hem de maddi manevi, öncelikle maneviyatın çok önemli olduğu bu store'un Edremit'imize hayırlı olmasını diliyorum. Başta kulüp başkanımız, işte Oda Başkanı, Ticaret Odası Başkanımız burada, yönetimimiz, Edremit Belediye'miz, en önemlisi de taraftarımız ve sporcularımız el ele verdik. Teknik heyetimizi atlamayalım, hocamızı ve teknik kadromuzu da atlamayalım diyorum. Hepimiz el ele verdik. Her şey daha güzel bir Edremit için diyorum. Hepinize, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Şeye sahip, güce sahibiz. Her zaman Edremitspor'un yanındayız. Hem belediye olarak hem taraftar olarak. Ben sonsuz teşekkür ederim. Ayrıca size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum satışlarımızla ilgili. Burada satışımız var. Maç günü, pazar günleri stadın önünde satışımız var. Ayrıca çarşamba günleri gezici arabamız Cumhuriyet Meydanı'nda satışımız var. Hakikaten çok önemsiyoruz. Hedefimiz 10.000 forma. Arkadaşlar büyük bir şey, taraftarımız var. Biz hedefimiz 10.000 forma. Bunu yaparız. Başkanım da bize bunu arkamızda her zaman destek de veriyor. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.